Tadımız tuzumuz kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere çam kozalağı şurubu tarifi vereceğim. Bunun için ben toplamda 500 gram kadar çam kozalağı topladım. Türkiye'de Temmuz ayında yetişiyor. Ben Kazakistan'dayım. Eylül sonuna doğru bu şekilde bebe kozalaklar topladım. Bu şekilde küçüklerini toplarsanız çok daha iyi olur. Bolca suyla yıkadım, ardından suyun içerisine koydum ve bir gün boyunca suda beklettim. Yani 24 saat bu şekilde suyun içerisinde beklemeli. Suyunu süzüyorum ve güzelce yıkıyorum. Ardından tenceremin tabanına çam kozalağının, çam ağacının yapraklarını, dallarını yerleştiriyorum bu şekilde. Yapraklarını da kullanacağız pişirirken. Ardından güzelce yıkamış olduğum çam kozalaklarını da ekliyorum. Bu şekilde mini olanlarını toplarsanız çok daha faydalı ve güzel olur. Yeni çıkmıştı bunlar. Söylemiş olduğum gibi Türkiye'de belki Eylül ayında da kalmış olabilir ama Kazakistan'da daha yeni yeni çıkmış oluyor bunlar. Ardından çam kozalaklarının üzerine 2-3 parmak geçecek kadar su ile dolduruyoruz ve ocağa koyuyoruz. Ben bunu özellikle bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için yapıyorum. Astım hastaları özellikle kullanıyormuş. Ardından işte öksürüğe vesaire de çok iyi geliyormuş. Kışa girmeden umarım yaparsınız. Yapamazsanız da bir yerlerden bulup satın almanızı tavsiye ederim. Bu şekilde kaynarken üzerinde tortuları birikiyor. Mutlaka ama mutlaka bir tahta kaşık yardımıyla veya benim gibi bir süzgeçle alın. Çünkü yerken gersi bir tadı olabilir, boğaza yapışıyor vesaire. Bunların olmaması için mutlaka üzerinde oluşan tortuları alıyoruz. İlk etapta çam kozalaklarımı 10 dakika kaynattım ve bu şekilde üzerine çıkan tortularını aldım. 10 dakikanın ardından suyunu dökeceğim. Kevgirinizi veya tahta kaşığınızı mutlaka hemen yıkamalısınız. Hatta tel kullanacaksınız. Çünkü bu üzerindeki tortusu bayağı bir yapışıyor kullandığınız ürüne. 10 dakika kaynattım. Bakın rengi bayağı bir hemen değişmeye başladı. Bu suyu döktüm. Ardından tekrar üzerine 2-3 parmak geçecek kadar su dolduruyorum ve 1 saat boyunca kaynamaya bırakıyorum. Suda eksilmeler olacaktır. Eksildikçe su ilavesi yapın lütfen. Ben bu kadar bulabildim. Yapmışken böyle 2-3 kilodan yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bundan çok az çıkacak. Şimdi üzerine suyu koydum ve tekrar kaynamaya bıraktım. Kaynatırken tekrar üzerinde bu tortulardan görürseniz mutlaka tekrar toplamaya devam edin. 1 saat boyunca kaynatıyoruz. Ben şurubunu yapacağım. Eğer bunun pekmezi de oluyor. Pekmezi yapıldığında hiçbir şekilde şeker ilavesi yapılmıyor. Çocuklara da vereceğim için Ve daha lezzetli olması ve daha fazla çıkması için ben şeker ilavesi yapacağım. Yani tam bir şurup yapacağım. Şeker hastası olanlar şeker eklemeden pekmez gibi yapabilirler. Kapağını kapattım. 1 saat boyunca kaynattım. 1 saatin ardından tenceremden süzüyorum. Çam kozalaklarını çıkartacağım içerisinden ve ölçüyorum. Ölçmemin sebebi de şeker miktarını size tam verebilmemiz için. Şu an 460 mililitre çam kozalağı şurubumuzun suyu çıktı. Ne kadar su kullanacaksak o kadar şeker kullanmalısınız. Daha az şeker kullanabilirsiniz ama asla daha fazla şeker eklemeyin. Çok fazla gelir. Ben buna 350 gram kadar şeker kullanacağım. Maksimum 400 gram kadar kullanılabilir. Ardından tekrar kaynamaya bırakıyoruz. Şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Ardından bir yarım saat kadar kaynatacağım. Eğer çok fazla yaparsanız bir saat kadar kaynatın. Kaynatma aşamasını şu şekilde de belirleyebilirsiniz. Koyulaşacak. Yani çok fazla koyulaşmasına gerek yok. Bir kıvam, yoğun bir kıvam aldığında kaynatmayı bırakabilirsiniz. Benimki az olduğu için yarım saat. Eğer benimkinin 2-3 katı yaparsanız bir saat kaynatın. Yarım saatin ardından yarım limonun suyunu güzelce sıkıyorum. Hem kıvam verecek hem de lezzet verecek. Limonu da sıktıktan sonra daha da bir güzel koyulaşıyor. Limonu sıktıktan sonra 5-10 dakika daha kaynatacağız. Bu arada limonla birlikte ben 4-5 adet karanfil ekledim. Güzel bir aroma katması için. Buna çubuk tarçın ekleyenler de var ama ben çok fazla yoğun bir kokusu, lezzeti olsun istemiyorum. O yüzden karanfil yeterli. 5-10 dakikanın ardından artık çam kozalağı şurubumuz hazır. Küçüklere ben yoğun kıvamlı yaptığım için çocuklarıma bir çay kaşığı vereceğim sabahları aç karnına. Eşim ve ben de bir tatlı kaşığı şeklinde aç karnına tüketeceğiz. Eğer daha sıvı bir şekilde yapsaydım küçüklere bir tatlı kaşığı, büyüklere bir yemek kaşığı şeklinde tüketecektik. Bağışıklığı güçlendiriyor. Eğer öksürük varsa kesiyor. Bizler kışın özellikle grip vesaire olduğunda veya kendimizi güçsüz hissettiğimizde limonlu zencefilli çay yapıyoruz ve ilk sıcaklığı çıktığında bal ilavesi yapıp tüketiyorduk. Balın yerine mesela bunu kullanmayı düşünüyorum. Bulursam bir posta daha yapmak istiyorum. Hemen bulduğumu değerlendirip yapmak istedim bu şekilde. Limonun çekirdeği ve karanfilleri çıkartıyorum. Şurubumuz hazır. Lezzeti gerçekten çok güzel. Yani bu çam kozalağından bu kadar güzel lezzet nasıl çıkmış diyeceksiniz. Hem kokusu var, aroması var, hem de çok güzel bir lezzeti var.
Akciğeri özellikle temizliyormuş. Akciğerlere çok iyi geliyormuş. Özellikle sigara içen kişiler mutlaka bu tarifi denemeli. Şeker hastasıysanız şekersiz bir şekilde pişirin. Koyulaşana kadar kaynatıyorsunuz. Yine aynı işlemi yapıyorsunuz. O da pekmez oluyor. Bu şurup şekersiz yaparsanız da çam kozalağı pekmezi yapmış oluyorsunuz. Kıvamı çok güzel oldu bakın. Soğuduktan sonra daha da bir koyulaşıyor. Bunu hesap ederek yapın. Benimki bayağı bir koyu oldu. Bal kıvamında oldu. Daha az kaynatırsanız daha sulu olacaktır. Daha fazla çıkacaktır. Tamamen size kalmış ama lütfen yıkama, ondan sonra üzerindeki tortu alma kısımlarını vesaire atlamayın. Ben göstermelik olarak kavanozun dibine birkaç tane kozalaktan ekleyeceğim. Eklemeseniz de olur. Bunlar yenmiyor. Sadece görsel amaçlı ekleyeceğim. Ve hazırlamış olduğum çam kozalağı şurubunu koyuyorum. Eğer uzun süre saklamak istiyorsanız, yani 1-2 sene yıllarca kalsın isterseniz hiçbir şey olmaz. Kavanoza sıcak sıcak koyun, kapağını sıkıca kapatın ve ters çevirin. Yani konserveleme işlemi yapmış oluyoruz. Bir gün o şekilde bekler, soğuduktan sonra çevirirsiniz. Ondan sonra hiçbir şey olmaz. Ama ben zaten az çıktı. Ilıyana kadar kapağını falan kapatmayacağım. Ilıdıktan sonra kapağını kapatacağım. Terleme vesaire olmasın diye. Çünkü terlerse içerisine su damlar, bozulur. Hiç gerek yok. Ilıdıktan sonra kapağını kapatıp kaldıracağım. Zaten şeker eklediğimiz için, hemen hemen birebir ölçüde eklediğimiz için bozulma vesaire de yapmayacaktır. İnanılmaz güzel, lezzetli ve kıvamlı kozalak şurubu tarifimiz hazır. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.